8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sıradaki konuğumuz diş hekimi Merve Koçak. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi ben biraz önce özellikle size sordum ya, nereden geldiniz? İzmir'den. İyi ki de geldiniz güzel İzmir'den. Stüdyomuza sefa getirdiniz aslında.
Beklediğim kadar soğuk değil İstanbul ama çok sıkı giyinip gelmiştim. İyi karşıladı beni İstanbul.
İyi yaptınız hocam. Şimdi tabii size konumuz diş olunca benim çok fazla sorum oluyor. Çok da ilgileniyorum. Bir de aslında farklı bir şey de var değil mi Mehmet Bekir hocam? Şimdi şöyle, aynası iştir ya kişinin. Ben şimdi size bakınca mesela işiniz bu, dişler de son derece güzel. Yani direkt size gelirim diş yaptırmaya.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir de tabii bu tedavilerde artık teknoloji o kadar gelişmiş ki yeni bir sistem var bildiğim kadarıyla. Hatta hemen size sordum yayın öncesinde bu nedir diye. Immediat yükleme nedir?
Bu aslında çok yeni yeni popüler oldu ve çok sıklıkla uygulamaya başladı bunu diş hekimleri ama çok yeni bir teknik değil öncelikle. Güvenilirliği kanıtlanmış ve uzun yıllardır literatür derlemeleri yapılmış bir teknik. Normalde implant yapıldıktan sonra biz bunu kapalı teknikle iyileştiriyoruz. Hastaya hiçbir şey yapılmamış gibi 3-6 ay arasında bir iyileşme periyodu oluyordu. Bu süre içerisinde hastalar dişsiz kalıyordu. Özellikle total dişsiz hastalarda bu süreci tamamen dişsiz geçirmek ya da damaklarla geçirmek inanılmaz büyük bir yaşam kalitesi düşüşüne neden oluyor. Çünkü artık herkes çalışıyor, çalışmasalar bile yani dişsiz kalmak bence bir insanın başına, ha eliniz kesilmiş, ha ağzınızda dişler yok.
Kesinlikle. Gerçekten öyle.
Benim için gerçekten hiçbir farkı yok bunun.
2022 yılında böyle bir şeyin tabii komik
Değil mi?
Evet.
oluyor değil mi?
Yani eskiden bu vidalar aslında benim vida diye tabir ettiklerim öncesinde takılıyordu dişe, değil mi?
Evet. 3 ay sonra diş yapılıyordu.
Sonrasında bir süre geçmesi gerekiyordu. Sonrasında da üstüne dişler monte ediliyordu. Şimdi peki süper hızlı bir şekilde.
Şimdi aynen aynı gün içerisinde veya 48 saat de olabilir bu süre. Hastaya implantlar yerleştiriliyor, üzerine protezler takılıyor ve hasta o 48 saat içerisinde günlük hayatına kaldığı yerden devam edebiliyor. Ya da dişsizse bu hasta 48 saat içerisinde dişli bir hale gelebiliyor. Ama burada bir tabii nüans var. Bu yaptığımız protezler yükü karşılaması açısından normal bizim bitim protezlerimiz değil. Daha üzerindeki dişler esnek olması gerekiyor ve implantlara çiğneme kuvvetlerini iletmemesi gerekiyor. Bunu karşılaması için bitim protezlerini biz gene 3 ay sonra takıyoruz. Tamamen iyileşip implantlar kemiğe kaynaştıktan sonra.
Evet, aslında bunlar öncü protez gibi oluyor değil mi?
Evet, geçici protez oluyor ama gerçekten günlük hayatlarına insanlar kaldığı yerden devam ediyorlar ve 3 ay gibi bir süre kaybetmemiş oluyorlar.
Geçici protezler.
Çok güzel bir teknik. Neredeyse hemen hemen bütün hastalara uygulanabiliyor. Çok ileri derecede kemik kaybı, rezorpsiyonları varsa gene yapılamayan hastalar tabii ki de var. Buradan bunu anlatıp da herkese bu olacakmış gibi de söylemeyelim ama hemen hemen hastaların büyük bir çoğunluğuna uygulayabildiğimiz bir teknik.
Şahane. Peki bu arada yani yeme içme bunlar çünkü geçici ya, her şey yine serbest.
Evet, her şey serbest. Evet. Evet, özellikle genç hastalarda ön diş eksikliklerinde bu bizim en sevdiğimiz tekniklerden biri. Çünkü bu şekilde yaptığımız zaman normalde daha önceki yıllarda yani implant bu kadar oluyor. İşte dişlerin arasındaki üçgen papil dediğimiz bizim bölgeler kanlanması daha az olan diş eti kısımlarıdır. Ve implant yapıldığı zaman diş çekildiğinde o bölgeler ilk rezorbe olur. Nasıl felçli bir hastanın kolu bacağı kullanmadığı için inceliyorsa ben hastalara da bunu hep bu şekilde anlatıyorum. Diş çıktığı zaman çene kemiği o bölgede bir rezorpsiyon, bir yok olma dönemine giriyor ve orada estetik olarak çok büyük kayıplar yaşıyoruz. Biz hemen dişi çekip oraya implant yerleştirip üzerine de bir geçici protez taktığımız zaman sıfır doku kaybıyla iyileşme gerçekleşiyor ve artık bizim istediğimiz bu. Çünkü herkes her şeyin çok farkında. En ufak bir diş etindeki ufacık orada siyah bir boşluk kalması, yemek artığı birikmesi hepimizin canını çok sıkar. Her şeyin en iyisini istediğimiz için sistemler de buna göre çok gelişti tabii ki.
Kesinlikle.
Tabii teknolojinin ilerlemesiyle birçok teknik var artık ve bu teknikleri kullanmaya başladık. Biraz da All on 4 tekniğinden bahsedebilir miyiz? All on 4 nedir?
All on 4 tekniği aslında bu immediat yüklemenin işte total dişsiz hastalara 4 implantı koyuyoruz. All on 6 dediğimiz 6 implant da olabilir bu. 4 veya 6 implant üzerine dişsiz hastaların tamamen dişli bir şekilde günlük hayatına devam etmesi. Az önceki söylediğimiz şeyin tamamen dişsiz hastalara uygulanan şeyi.
Evet.
Aynı şeyler aslında teknik terimler.
Peki hocam, şimdi tabii ki teknoloji ilerliyor ama bir taraftan da biz insanlarız yani. Mesela özellikle yaşlı hastalarda, çünkü yaş alıyoruz. Yaş aldıkça ne oluyor? Ciddi bir kemik erimesi oluyor. Bu durumlarda kişide kemik erimesi var, örnek veriyorum. Hangi yöntemlerle uygun hale getirilebilir implant?
Bu da gerçekten çok önemli bir soru. Çünkü o ilk anlattığımız şeyler için belli bir kemik dokusu olması gerekiyor. O işte yapılamayacak olan az kısım bu gruba giriyor. Daha önceki yıllarda biz ilyak dediğimiz kalça kemiğinden genel anestezi altında kemik çıkartıp çene kemiklerine bunlar ortopedideki o vidalarla montaj diyeyim artık fikse edilip bir iyileşme dönemi oluyordu. Ve o iyileşme döneminden sonra implant yapılacak uygun bir kemik biz orada oluşturmaya çalışıyorduk ama çok hızlı rezorbe oluyordu bu kalça kemiğinden aldığımızda ve genel anestezi, hastane ortamı, hastada iki farklı bölgede işlem yapılması falan çok büyük şeyler.
Yorucu, yorucu birazcık bir işlemdi anladığım kadarıyla.
Ama artık altın standart çene kemiğinin belli bölgeleri çok güzel kemik barındıran bölgeler, risksiz bölgeler. Ramus dediğimiz çene kemiğinin bu bölgesi ya da simfiz dediğimiz bu bölgeden çıkarttığımız blok böyle küçük greft parçalarını implant yapılabilecek eksik olan bölgeye O küçük vidalarla yerleştiriyoruz oraya. Normal kapatıyoruz. Hasta 3-4 gün sonra günlük hayatına devam ediyor. Böyle çok büyük işlemler değil bunlar. Genel anesteziye de gerek olmuyor. Muayenehane ortamında, klinik ortamında yapılan işlemler. 4 ay iyileşme süresi var bunda. Bu en çok şu an bizim altın standart. Kemik olmayan bölgelerde kemik oluşturmak için ramus greftleri özellikle. Ondan sonrasında rahatlıkla implant yapılabiliyor ve çok da sağlıklı, uzun ömürlü işlemler olmuş oluyor. Genç hastalar için özellikle dişsizlik çok büyük problem.
Evet.
Kesinlikle.
Ve özellikle artık günümüzde bahsettiğiniz gibi muayenehane ortamında genel anestezi almadan, lokal anesteziyle acısız, ağrısız bu işlemleri yaptırabilmek gerçekten bir lüks. Burada tabii şeyi de merak ediyorum. İmplant ameliyatından dişile çıkmak mümkün mü?
Yani bu evet mümkün artık. Bu anlattığımız şeylerin hepsi çoğu hastada artık dişle çıkıyorlar.
Değil mi?
Aynı gün olmasa bile 48 saat içerisinde diş takılabiliyor. 3 ay beklediğimiz vakalar çok çok azaldı artık.
Evet.
O bekleme süresi çok çok daha indi aşağıya.
Peki hocam, tabii şöyle bilinen de bir gerçek var. Yani birçok insanda bir dişçi fobisi var. Bu neredeyse onda 8 gibi düşünüyorum ben. Belki biraz abartıyor olabilirim ama ben de doğru mu tespitim?
Yok, doğru, doğru tespit. <laughs> Doğru tespit.
Biraz dişçi fobisi çünkü bende de var. Böyle hani sizin gibi böyle güzel, çok kıymetli hekimler buraya geliyor. Bize böyle çok da sempatik bunları anlatıyor ama şimdi ben şeyi merak ediyorum. Geldik implant tedavisine. Tedaviye başlanıldı. Süreç ne kadar sürecek?
Bu anlattığım şeyler aslında ne kadar sürüyor? Ortalama bütün vakalarda 10 vakadan 8'inde 3 ay gibi bir sürede tamamlanıyor. Eğer hasta dişli de çıksa, dişsiz de çıksa, ekstra bir kemik oluşturma işlemi ya da sinüs lifting dediğimiz ileri cerrahi işlemler gerekmiyorsa 3 ayda tamamlanıyor. Eğer ileri cerrahi bir işlem yaparsak 6-7 ay arasında tamamlanmış oluyor. Ama bu bekleme sürecinde de bu süre böyle tamamlanıyor diye hastalar sürekli bir şeyler yapılıyormuş gibi düşünüyorlar ama bu sadece bekleme ve vücudun bir iyileşme süresi aslında. O arada beklenilen sürede belki birkaç kere doktora kontrolünde olabiliyor. Yurt dışı ya da şehir dışı hastalarımızla herhangi bir ağrısız olmadığı zaman sadece 3 ay bekliyoruz. 3 ayın sonunda işlemleri bitirmek üzere görüşüyoruz.
Yani artık ağrısız olması tabii her işlemde aslında, medikal işlemlerde de öyle. Sizde de mutlaka öyledir hocam. Bizim kliniklerimizde de böyle bir işlemin ağrısız, acısız ve konforlu olması bunun danışanlar tarafından çokça tercih edilmesine sebep oluyor. Çünkü günlük hayatlarımızda o kadar yoğun bir e-mail'e çalışıyoruz ki kişi istiyor ki o işlemi yaptırdıktan sonra konforlu bir şekilde günlük hayatına dönebilsin. Yani biz öğle arasında bile yüz asıyoruz hocam artık. İnanıyorum ki siz de öğle arasında implant yapıyorsunuzdur.
Evet, aynen öyle. <laughs> Gerçekten O kadar sistemler çok gelişti. Vücuda inanılmaz güzel uyumlu materyallerle çalıştığımız için hastaların ağrısı, sızısı inanılmaz az oluyor. Bir de bu işlemlere biraz da kâr zarar hesabıyla işin sonunda elde edeceği şeyler sağlıklı bir sindirim sistemi ağızda başlar zaten.
Kesinlikle.
Ve güzel bir gülüş, özgüven, insanların ağzında bir tane bile diş eksik olması inanılmaz büyük bir problem. O yüzden değiyor. 1-2 gün içerisinde hiçbir şey yapılmamış gibi oluyorlar. Yani böyle korkulacak bir şey değil gerçekten.
Değmez mi?
Evet.
Kesinlikle, çünkü sonuç muhteşem oluyor.
Kesinlikle korkulacak bir şey değil.
Tabii özgüvenle çok ilgisi var. Ben bazen bakıyorum fotoğraflarda ağzı böyle zırh gibi kapalı insanları görünce ha diyorum herhalde dişlerinden birinde sıkıntı var.
Evet ya, özellikle küçük çocuklar çok üzüyor beni.
Değil mi? Aynen.
<chuckles>
Yani çocuklara gelmişken aslında ben biraz da artık konuyu ortodonti tedavisine getirmek istiyorum. Hep hatırlıyorum çocukluğumda işte sınıf arkadaşlarıma baktığım zaman işte dişlerinde telleri olanlar vardı mesela. Ortodonti tedavisi görenler vardı. Bunlar hep akılda kalıcı oluyor aslında o dönem içerisinde ama tabii günümüzde artık çok daha farklı yöntemler çıktı. Çok daha öyle görsel açıdan daha güzel, daha simetrik, daha rahat aynı zamanda kullanılabilen yöntemler var. Biraz ortodonti tedavisine başlamak istiyorum. Hani bu konuyu konuşmak istiyorum. Ortodonti tedavisini çocukluk çağında yapmak önemli bir şey mi? O zamanlarda başlamak bu tedaviye.
Evet, şu an yani benim artık böyle 1-2 tane sayabileceğim kadar da değil. Neredeyse hastalarımın %20'ye yakını 40 yaş üstü insanlar oluşturuyorlar. Bizim 7'den 70'e her yaşta eğer diş etleri sağlıklıysa diş teli tedavisi mümkün. Çocukken bunun yapılmasının önemi şurada yatıyor. Plastik cerrahi bir işlem yapmışızcasına çene gerideyse, yüzde bir asimetri varsa, gülüş bozukluğu, fonksiyonel bir bozukluk varsa biz bu çağda bunları da düzeltebiliyoruz.
Hocam yaş gene eğilir zaten değil mi?
Aslında ameliyatsız ameliyat yapıyoruz.
Evet.
Bu işi erkenden yapmak lazım.
Aynen öyle. Çok doğru söylediniz. Atalarımız gerçekten çok doğru söylemiş bu konuda.
Değil mi? Ne kadar doğru söylemiş.
O yüzden hep çocukken, çocukken, çocukken erişkin hastada çapraşık olan dişleri inci gibi diziyoruz. Güzel ama alt çene gerideyse, öndeyse ya da yüzünde bir asimetri varsa biz bu hastalarda bunu çözebilmek için ortognatik cerrahi dediğimiz ikinci bir cerrahi işlem ve ortodontik tedaviyle beraber bunu çözebiliyoruz. Ama çocukken bunların hepsi farklı tatlı fonksiyonel apareylerle güle oynaya yüzdeki bütün bozuklukları düzeltebiliyoruz. Çok da keyifli tedaviler oluyor. O yüzden çocuklar gerçekten bu konuda bir muayene ettirilmeli. 10-12 yaşları arasında özellikle.
Kesinlikle. Buradan o zaman ekran başındaki izleyicilerimize, özellikle ebeveynlere çocuklarına mutlaka diş kontrollerinin ihmal edilmemesi gerektiğini belirtiyoruz.
Evet, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Merve Hocam.
Ayaklarınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok da keyifli bir programdı sorularınızla.
Evet.
Her zaman bekleriz o zaman. Çok sorularımız var sizlere daha.
Güzel sorular.
Bir dahaki programlarda görüşmek üzere artık.
Bugün diş hekimi Merve Koçak'ı ağırladık 8'de Sağlık programımızda. Merve hocamızla bugün güncel tekniklerden bahsettik. Immediate yükleme, All on 4 teknikleri, ortodontik tedavilerin özellikle çocukluk çağında başlanmasının ne kadar önemli olduğundan bahsettik. Kendisine geldiği için, programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben de teşekkür ederim. Çok mutlu oldum sizleri tanıdığım için. <chuckles>
8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.